Babası Kamuran Bey e, Mustafa için işi gücü yok diyor. Gözde de diyor işi gücü yok.
Seda Hanım lafınızı kestim. Gelsin görsün. Görmesin demiyorum. Gelsin görsün.
Ya bak, bak bana bir dakika bakar mısın? Sen madem ben yalancıyım, madem evim var, madem dükkanım var, o zaman kameralarla git ispat, kameralarla çeksin.
Gelsin kamerada gelsin. Ben gelmesin diyor muyum?
O zaman çeksin.
Gelsin.
Ben kınamıyorum.
Gelsin görsün.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ha.
E, ben bunların evine gittim. Bir gecekondu evleri var. Ben onları kınamıyorum. Ama yalan atmasın.
Tamam.
on beş milyon bir adam on beş milyon bir dakika.
Ben yalanı sevmem. Senin baban yalan söylüyor. Senin anan yalan. Yalancı duruma düşürmemiş benim zamana kadar ya.
Bak böyle yaparak, böyle yaparak beni mahcup ediyorsun. Dikkat et.
Ama kız şey yaptırıyor beni, olmaz ki.
Olsun. Güzel konuş.
Annesi dedi ki bana, biz dedi böyle bir anlaşma yapalım.
Olsun anneciğim, güzel konuş sen.
Nikah şey, nişanı orada yapalım. Dedi, ben dedim siz bilirsiniz dedim.
Ama bak senin gelirin yok diye evin yok, işin yok, hiçbir şeyin yok.
Kızım annen dedi, yalan söyleme, annen dedi öyle. Dedi öyle.
Bana sadece bak ben
Ulan oğlum senin konuşma.
diyorum.
Öyle konuşma Mustafa.
Hadi.
Ama sen
Dikkatli konuş.
Sakin.
Tek tek konuşun.
yapıyor.
Ya ne bu ayıptır ya iş.
Yine saygısızlık yapıyor ama.
Mustafa iki gündür burada bekliyorsun oğlum.
Peki
Ama Uğur Bey görüyorsun ama ya.
Saygısızlık yapma. Sakin.
bir saniye bir şey söyleyeceğim. Eğer bu olaylar olmasaydı, şimdi bu tatsızlıklar yaşanmasaydı, e, Mustafa biraz babanın kalbini kırdı, kırmasaydı.
Ya,
Sen bir şans daha vermeyi düşünüyor muydun dünkü konuşmadan sonra?
ya ben tamam işte dün akşam konuştuk. Hı. Mustafa da dedim ki buraya çık dedim, hani her şeyi doğru söyle, evim yok, işim yok, söyle doğrusunu söyle.
Ulan ne zaman dedim?
Bugün ona nişan kararı verecektim eğer söyleseydi.
Arkadaş böyle bir şey var mı ya? Kurban olduğuma lan bu.
Peki yok muymuş gerçekten işi Mustafa?
Ya tamam ben yalancıysam ispatla diyorum bunu, kameralarla gitsinler çeksinler.
Ya gelsin görsün kızım. Kızım gelsin görsün. Gelsin görsün diyorum.
Bunu
Tamam peki
Görmesin
yap o zaman.
peki.
demiyorum ben ha.
Deme, yapma Mustafa.
Allah ya ama
Tamam.
Bak beni hakaret
Ay
kızdırıyorlar beni ama olmaz
ediyor muyum?
Mustafa.
Çok saygısız bir adamsın sen.
ki böyle ya. Ya tahammül edemiyorum böyle yalana ya.
Beni hakaret ediyor muyum?
Yalana tahammül edemiyorum çünkü ben.
Peki Mustafa e, konuşamayacağız bugün. Çok sinirlisin sen.
Ya ama tahammül edemiyorum yalana ya.
Konuşamayacağız.
Yalana tahammül edemiyorum böyle ya.
Evet, evet.
Vallahi billahi ne bu ya?
Mustafa sen de sakin ol kardeşim. Anlatabildim mi? Kamuran Bey merhaba. Atta mı?
Attı mı?
Yok,
Değil mi acaba?
Dinliyor,
hatta değil.
Ha.
sen söyle.
Şimdi e, size bir şey söyleyeyim.
Haklıyım hatta.
Siz de babasınız, ben de babayım.
Neden ağlayacağım ya?
Siz bu nişan kararı alırken Mustafa'nın ailesinin e, evine gittiniz mi?
Bak.
Görüştünüz mü? İş yerini gördünüz mü? Siz bir babasınız.
Gör, görmedim.
Şimdi
Birden bu nişan kararı niye arıyorsunuz? Neden alıyorsunuz?
bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Ee, ben bunun malı olmuş veya olmamış benim için önemli değil.
Mustafa sadece dinle.
Ben bunu olduğu gibi kabul ettim ama benim sözümü bitirmesine e, müsaade etmedi. Ben dedim ki dükkan olabilir, gidip yok tamam doğru yok vardı satmış bir şeyler olmuş bir şekilde. on beş milyar gelirim var dedi, yok. Çünkü ben bunu para için almıyorum ki zaten. Ben bunu parası için damat olarak kabul etmiyorum zaten. Benim kızımla mutlu olsun, ben buna bir ufaktan yardımcı olmaya çalıştım. Fakat bu bana kalkıp beni dinlemeden cevap veriyor. on beş milyar geliri varmış. Yok tamam olmasın. bir milyon bile gelir olmasın. Ben onların arkasındayım. Ama benim kelimemi bitirmeden bana cevap vermeye kalktı. Yani ben iki tane seveni ayırmak istemiyorum zaten.
Yani Mustafa'nın saygısızlığından dolayı mı bitiriyorsunuz siz?
Büyük.
Efendim?
Mustafa'nın yaptığı saygısızlıktan dolayı mı karar alıyorsun?
E saygısızlık tabii. Ne olursa olsun kayınpeder adayı var
Evet.
Haklı, haklı.
karşısında.
Çünkü ben buna sözünü istiyorum, özür dilerim.
Olmaz.
Ben bundan takı dahi talep etmedim. Çünkü durumunu biliyorum. Ne yaparsan yap dedim kendisine. Her şeye rağmen razıyım dedim.
Mustafa özür dile. Mustafa özür dile.
Ya bir ke- ben kendisine özür diliyorum ama yalnız Seda Hanım yani ben böyle
Aferin. Ha.
Yani
Beni mahcup ediyorsunuz böyle yaparak.
yalanı sevmeyen adamım ya. Ben yalanı sevmem hayatta Seda Hanım.
Ha.
Ben yalanı, ya, yalanla işim olmaz benim ya.
Yapmayın öyle.
söylemek istiyorum. Seda Hanım çok değerli bir insan.
Evet.
Uğur Bey de çok değerli bir insan. Çünkü Star'daki çalışan tüm
Ağlama kızım, ağlama.
Ağlama. Tamam.
arkadaşlarımı seviyorum.
Ağlama.
Sağ olun.
Saygı duyuyorum. Onlara güvendiğim için ben kızımı gönderdim oraya.
Sağ olun. Sağ olun. Ya Mustafa'dan hiç böyle bir şey beklemiyorduk Kamuran Bey.
Tabii ki, tabii ki bu çocukların hepsi bize emanet.
Yani kusura bakmayın gerçekten biz de böyle bir çocuk üç gündür burada bekliyor sakin sakin. Birden böyle parlayınca biz de şaşırdık.
Ya dün akşam, dün akşam beni arıyor diyor, seni seviyorum diyor.
Uğur Bey şöyle bir şey
Sen...
Kamran Bey.
Sakin.
Beni niye kandırıyorsunuz, bana duygularımla oynuyorsun?
Yok öyle şeyler konuşma.
Dün akşam beni arıyor diyor ki seni seviyorum diyor.
Evet.
Senin için diyor
Öyle.
E, babam gelmedi ne yapayım?
ailem, ailesi beni istemiyor.
Güzel konuş.
Seda Hanım babam gelmedi.
Dedi dün akşam ne dedi?
Babam da bekletiyor
Dedim mi? Keşke
Söyleme,
dedi ben bek bir
sesini
öyle söyleme.
hele.
kaydetseydim.
Ben babamla konuştum, babam dedi ki dedi, dedi iki gündür orada seni bekliyor dedi. Bu dedi çocuk hocam dedi. Babası gelmiyor. Annesi bir taraftan gelmiyor.
Ama dün akşam demişsin ki seni seviyorum demişsin.
Ha. Tamam ben yine de seviyorum onu.
Bak diyor ki duygularımla oynuyor diyor.
Seda Hanım sevmesem ben işimi gücümü bırakıp da bunun peşine koşmam.
Ya nasıl sevmek ya?
Sevmesem ben bunu ya.
Ma karşında babam var ya, sen nasıl konuş? Ben senin ailene saygısızlık yapıyor muyum?
Ya senin babanı severim. Senin babana karşı saygım sonsuzdur.
Ya oğlum diyerek konuşması ne kadar güzel bir saygı.
Ama ben yalan söylemediğim halde beni yalancı duruma düşürüyor.
Dur, dur bir dakika Gözde bir konuşsun.
Ben ona kızıyorum çünkü ya.
Diyor ki ben senin ailene saygısızlık yapıyor muyum?
Yapmadım. Bir kere elini öpmedim. Gittim özür dilerim dedim. Demedim mi? Yok ya.
Bak Kamuran Bey sorun değil, olmasın diyor hiçbir şey.
Ya hiçbir şeysi olmasın.
Problem değil diyor.
İsterse parası da olmasın. Biz onu kabul ettik. Bizim kendimize ait evimiz var, eşyalarımız var. Hep birlikte otururuz. İşin de olmasın. Ha o takılan paralara gelince ben altın bilezik istemiyorum. Ne takarsa kendi şerefine dedik. O paralarla da tak- takılan paralarla da bir tekstil dükkanı açarız. İşin olmadığı için dükkanın olsa zaten bu dükkanı da kurmayız.
Bak Gözde şimdi bak ben işini işini yalan oldum ben sevmem. Yalanı sevmiyorum bak.
Tamam bak Mustafa.
Babam da olsa babamı da sevmem bak.
Bak şu an beni dinlemiyorsun bak.
Yalan söylemem. Yalanı sevmem ben çünkü bak.
Şu an beni tamam ben ama bak ben dinlemiyor ki Uğur abi beni dinlemiyor ki.
Ben neyse doğruyu konuşuyorum. Benim dükkanım yok mu? Gelsin ekip arkadaşlar gelsin görsün.
Tamam işte.
Evim yok mu? Gelsin görsün.
Bak eğer ben yalancıysam ispatla.
Ben belki senin babana evimi göstermiyorum. Belki benim üzerime alacaksın.
İspatla.
Ben seninle nikah kıydığım zaman benim üzerime geçiyor.
Ben sana böyle bir şey tarif ettim mi?
Ben niye söyleyeyim sana? Doğru değil mi Seda Hanım?
Ama baba olarak o da bilmek ister Mustafa'cığım.
Allah Allah ya. Öyle şey mi olur ya?